Ne oldu? Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz. Bugün balkondan açıyorum videoyu çünkü hava çok güzel. Evet, bahar geldi mi? Bahar geldi herhalde. Yani çok güzel dediğim tabii ki uzun <laughs> kollularlayız ve üşüyoruz ama hani ben balkona adım atamıyordum. O derece söyleyeyim, o kadar soğuktu yani. Ama şimdi güneş var ve e, balkonda dışarı bakabiliyorum. Çakıl bile dışarı çıktı. Değil mi kızım? Aa, gel. Şimdi içeri girip kahvaltı hazırlama vakti. Emir Alp acıktı. Onun kahvaltısını yaptırayım. Bugün Zeynep Naz okula gitmedi. Öğretmeninin kızı rahatsızmış. O yüzden o da evde. O kahvaltısını uyanır uyanmaz yaptığı için şimdi Emir'e kahvaltı yaptıracağım. Dün kemik suyu yapmıştım. Ondan artanları ayırdım. Şimdi bu kaba koydum. Dışarı çıktığımda bunu parkın oraya bırakacağım, ağzını açıp hayvanlar yesin diye. Biraz ayıkladım. Biraz da küçük kemikler var mı diye tek tek baktım. Hani boğazlarına takılmasın diye. Şu büyük kemiklerle oynarlar diye düşündüm. O yüzden koydum ama içindeki küçük kemikleri aldım. Hani kırılan bir şey yapan elimle böyle çocuklara yedirirken bakarız ya, öyle yaptım. Bunlar da soğan ve sarımsak var. Belki yerler dedim. O yüzden duruyor içinde. Şimdi bunları ayırdım. Poşete koyacağım. Limonlu suyumu yaptım. Yavaştan böyle içiyorum yavaş yavaş. Şimdi domatesini koyacağım. Menemen istedi Emir Alp. Ee, biberlerini yaptım. Şimdi domatesini ekleyeceğim. Ocak battı yine. Her menemen de böyle oluyor. Böyle domatesini ekleyeyim. Yazdan yaptığımız domatesler. Biz pişiriyoruz, blenderdan geçirip öyle kavan, kavanozluyoruz. Yani eskiden doğruyorduk ama çok zor. Bence böyle daha iyi. Ben küçük domatesi daha çok seviyorum yemeklerde. Menemende de dahil. Eşim de öyle seviyor. O yüzden böyle daha kolay yapıyoruz. Annem sağ olsun. Hepsini o yaptı bu sene. Ondan önceki sene ben yardım etmiştim ama bu sene hepsini kendi başına yapmış. İstemiyorum dedim aslında, yapma dedim. Duramamış. Ben şimdi yine pazartesi klasiği yapacağım. Nevresimleri değiştireceğim. Sonra hazırlanıp Emir Alp'i okula bırakacağım.
Zeynep Naz'la dışarıda işim var. Daha söylemedim. Anne kız günü yapmak istiyoruz. İstiyorum daha doğrusu. Ee, şimdi söylersem Emir duyar. Emir'in duymasını istemiyorum. Bugün Zeynep Naz okula gitmedi. Öğretmeninin kızı rahatsızmış.
Kız hastaydı.
Biz de fırsat anne kız günü yapalım dedik.
Anne kız günü yapıyoruz.
Şimdi Emir'i bıraktık. Emir'in haberi yok. Söylemedik.
Söylemeyeceğiz yoksa çok istiyor. Jack.
Ondan sonra şimdi gidiyoruz. Bir A V M yapacağız, değil mi?
A V M'ye. Evet.
Bakalım neler olacak Zeynep.
Bakalım neler olacak.
Zeynep neler nerelere bakacak.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Çok heyecanlıyım.
Görüşürüz.
A V M'ye sonunda geldik.
Geldik. Montlarımızı arabada bıraktık. Hava sıcak. Şimdi de A V M'ye gidiyoruz.
Evet.
Yazlıklar çıkmış.
Daha yaza çok yok mu? Yazı yazlıklar neden çıkmış? Daha yaza çok var.
Yazı getirmişler Zeynep'ciğim.
Bu A V M'de yaz gelmiş anne. Bu A V M'ye yaz gelmiş. Ama daha mevsimlere yaz gelmiş.
Zeynep Naz acıkmış. Yemek yiyeceğiz.
Evet.
Ne aldın göster hadi.
Tamam. Bir tane parfüm aldım.
Parfüm aldı. Zeynep. Zeynep üstüne yağ döksünler mi? Sade mi istiyorsun?
Ya dökmesinler.
Yağ istemiyormuş. Üstüne yağ olmasın. Sadece yoğurt. Yok.
Hatta küçükken de buraya yakın bir yer, şuraya falan oturmuştuk. Ben mantı yiyordum. Hatta herhalde o anne kız günümüzdü.
Bana <laughs> bakacağım, mantıya bakacağım.
Zeynep Naz, mantıcı Zeynep Naz.
<laughs>
Zeynep Naz'ı tanıyan herkes mantıyı ne kadar sevdiğini bilir.
Aynen.
O mantı yiyor. Ben karnım tok olduğu için bir şey yemiyorum. Belki kahve içerim sonra. Mantısını yesin, gezmeye devam edeceğiz.
Evet. Ee, <laughs> yardım ihtiyacım var.
Parfüm aldı kendine. Birkaç değişecek şey vardı. Onları iade ettik. Şimdi pipet var istiyorsan.
Hı. Dur şunu çevireyim. Ben sadece çilek istiyorum.
Sadece çilek istiyormuş. Gel. Sütlü olsun. Beyaz sütlü.
Beyaz.
Hangisi?
Beyaz.
Hayır, karar ver. Ya beyaz ya çikolata olacak. Söyle.
E, beyaz çikolata.
Beyaz çikolata istiyormuş.
Üstüne şöyle süslemeler yapıp ve biz seçiyoruz bunları.
Kaç tane seçebiliyor? Bir tane. İki tane.
Ben bir tane bonibon istiyorum.
Bak şu da karışıkmış.
Bir de karışık alacağım.
Tamam. Güzel mi? Hadi.
Hı hı.
Önüne bak. Gel.
Ne aldığımı göstereyim mi?
Göster bakayım ne aldı.
Bu ne sizce? Göstereyim mi? Tamam. Bir squishy.
Evet. Su işimizi de aldığımıza göre dönebiliriz.
Ne dedin anne?
Su işini de aldığına göre gidebiliriz artık. Emir Alp'i almamız gerekiyor. Arabaya geçiyoruz.
Evet. Baksana anne, bu daha
Hı?
bu daha
Emir Alp'e yetişeceğiz şimdi. Ay ben çok yoruldum. Ay yavrularım, şunlara bakın ne kadar küçükler ya.
Ay anne. Tam şurada çıkıyor diye bakalım.
Şu Az önce video çektik ama sesimiz geldi mi bilmiyorum. Şimdi biz arabaya bindik. Emir Alp'i almaya gideceğiz. İnşallah geç kalmayız. Ne yaptık Zeynepciğim?
İnşallah.
Eğlendin mi?
Eğlendim.
Neler yaptın?
Ee, çok şey yaptık anne, çok şey.
Yemeğini yedi, tatlısını yedi. Oyuncağını aldı. Gezdi, gezdi, gezdi. Ben de peşinde. Ama A V M gezmeyi unutmuşuz ya. Çok yoruldum ben. Zeynep Naz. Bacaklarım çok ağrıyor. Şimdi Emir'i alıp Emir'e bir şeyler yedirmem lazım. Evde de yemek yok.
Ne yapacağız acaba?
Yemek yemeğimiz yok. Ne yapsak acaba?
Sıkı işi duymadıysa dedim, sıkı işi aldım.
Parkçılar eve geldiler sonunda. Evet.
Anne uzun zamandır parka gitmiyoruz, hep parkçı oluruz.
Hadi geçin bakalım.
Uzun zamandır doğal hayatı görmüyoruz anne.
Evet. Sen de haklısın.
Çocuklar uyudu. Ben de bir şeyler hazırlayacağım. Orhan'a abur cubur bir şeyler koyacağım. Sonra da bir şeyler izler yatarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir şeyler hazırladım. Karışık çerez koydum. Tarhana koydum. Bu en sevdiği bisküvi Orhan'ın. Kendime de mısır gevreği koydum. Niyeyse canım bundan istedi. <laughs> Başka bir şey yemeyeceğim. Bir şeyler izlerken iyi olur.